seksen beş sahaya. Davullar, davullar, büyükler arka tarafta çadırın orada Türkiye Geleneksel. Şimdi on beş Kasım bin dokuz yüz otuz bir'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya şampiyonu Kurtdereli Me-, Mehmet Pehlivan'a göndermiş olduğu bu mektuptan kısa bir şeyler söylemek istiyorum. O mektupta diyordu ki, kıymetli cihan şampiyonu, seni dünyada nam salmış bir Türk pehlivanı olarak tanıdım. Ama başarılarını anlatırken vermiş olduğum bir mülakatta ben güreşirken arkamda Türk milletinin varlığını ve şerefini düşünürdüm sözü en az kazandığın şampiyonluklar kadar değerli ve önemlidir. Bu söylemiş olduğun sözü bundan sonraki gelecekteki Türk sporcularına meslek desturu olarak kaydediyorum.
Sağlıklı, sıhhatli bir uzun ömür dilerim. Kahraman Mustafa Kemal Atatürk, büyük üstadımız, hocamız Kurtdereli'ye böyle bir mektup gönderiyor. Yıl bin dokuz yüz otuz bir. Şimdi biz böyle bir ecdadın çıraklarıyız, torunlarıyız. Biz onun sözünü yere düşürmemek için bundan önce Mehmet Esenceliler, Yaşar Doğular, Ahmet Aklar, Metin Kaplanlar, kardeşim Harun Doğan. Biz hiç bu sözü aklımızdan çıkartmadan büyük Türk milletine, Türk devletine hizmet etmeyi bir gaye bildik. Bugünlere geldik elhamdülillah. Şimdi tarihi ve kültürüyle önemli bir şehir olan Kahramanmaraş'ımız aynı zamanda bir pehlivan yatağıdır. Büyüklerde sekiz defa Avrupa şampiyonu çıkartmış, dünya şampiyonu çıkartmış, olimpiyat madalyası kazanmış bir şehrimizdir. Sayın siyasi büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz burada. Şu anda Kahramanmaraş'ımızda başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Güreş İhtisas Kulübümüz, S K K Spor Kulübümüz, birkaç tane kulübümüz var. Bu kulüpleri ayakta tutmak, yaşatmak, desteklemek bizim görevimiz. Niye diye soracak olursanız, bugün yerine bırakan bir sporcu kardeşimizin yerine yenisini koymak bizim millet olarak, siyasi olarak, şampiyonlar olarak görevimiz. Çünkü eğer bu bırakan giden kardeşlerimizin yerine yenisini koymazsak aslında millet olarak bizim geleceğimiz de tehlike altındadır. Çok şükür bugün Rıza Kayaalp, Taha Akgül gibi şampiyon kardeşlerimiz daha minderden inmeden bu ülkenin Cumhurbaşkanı telefonla arıyor. Biraz önce söyledim ya, güreş kulüplerimize sahip çıkacağız diye. Yarın bir gün bana dese ki Şeref yerine kimi bıraktın? Size Kahramanmaraş'ta bayrağı kime teslim ettiniz derse biz ne yapacağız? Bundan dolayı bizim sorumluluğumuz ve görevimiz ağır. İnşallah bu güreşi yapma nedenimiz de inşallah yeni şampiyonlar çıkar. Onlar kendilerini burada gösterirler diye bu işi başta Geleneksel Spor Dalları Federasyonumuz, değerli As Başkanımız, Dulkadiroğlu'muzun değerli başkanı ve yardımcıları, tüm ekibi olmak üzere ve en önemlisi şehrimizin siyasi büyükleri, milletvekillerimiz, kendileri şu an buradalar. Kendilerine maddi ve manevi bütün desteklerinden dolayı bu ülkenin bayrağını dalgalandıran bir şampiyon olarak teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bundan altı yıl önce Geleneksel Spor Dalları Federasyonu yönetimine ilk girdiğimizde Dereköy'ümüz güreşçinin beşiği. Buralardan soyad olarak sayarım. Türklerden, Eroğullarından, Paçacılardan birçok şampiyonlar, güreşçiler yetişti. En son Avrupa Dünya şampiyonumuz, olimpiyat ikincimiz Sayın Şeref Eroğlu'nun olduğu gibi. Ne zaman Dereköy'de, Gafarlı'da, Arıtaş'ta, Hartlap'ta, Bertiz'de bu güreşlerimiz bitti, buralardan güreşçiler gelmez oldu. Bundan dolayı altı yıl önce biz burada güreşlerimizi başlattık. Geçen haftalarda Hartlap'ta, Tekir'de, dün Elbistan'da yapmış olduğumuz güreşlerde Dereköylü güreşçilerimizi, Bertizli, Bertizli güreşçilerimizi gördüm. Kulakları kırılmış, Türkiye şampiyonu olmuşlar, güreş eğitim merkezlerine yerleşmişler. Çok şükür ki amacımıza yavaş yavaş ulaştığımızı gördüm. İnşallah bundan sonra da biz federasyon olarak bu şalvar güreşimizi daha ileri boyutlarda Türkiye'de, hatta yurt dışında temsil edecek vaziyete getirip beş bin yıllık ecdat yadigarımızı tüm dünyaya duyurmaktır hedefimiz. Son olarak şu müjdeli bir haber de verip ayrılacağım. Geçenlerde Kırgızistan'da beş devlet başkanımızın yapmış olduğu toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan beyefendilerin yüksek gayretleriyle otuz yıldan belli yapılan yüz yirmi ülkenin katıldığı Göçebe Olimpiyatlarını iki bin yirmi İstanbul'a alınmıştır. Ve bu olimpiyatlarda beş bin yıllık ecdat yadigarımız olan şalvar güreşi de bizi temsil edecektir. Bundan dolayı da Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Tüm geleneksel sporlarımız, ciridimiz, okumuz, şalvar güreşimiz, aba güreşimiz yüz yirmi ülke burada yarışacak, geleneksel sporlarımızı tanıyacak ve ülkelerinde tanıtacaktır. Buradan konuşmalarıma son verirken hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet olun diyorum.
Bu güreş organizasyonunu beş yıldan beri yapmaktayız. İnşallah bundan sonra da artık bu geleneksel hale geldi ve bu şekilde yapılmaya devam edecek. Bölgemizde güreşe yatkın bir altyapı, geçmişte şampiyonlar çıkarmış Bölgelerimiz, köylerimiz, alanlarımız, şampiyonlarımız var. Ve inşallah bizim de görevimiz bu şampiyonlarımızın, az önce Şeref Eroğlu Başkanımızın da, Şeref Eroğlu şampiyonumuzun da dediği gibi bu güreşçilerimizin yerine yeni şampiyonlar çıkarmak. Aslında bizim hedefimiz de bu. Bundan dolayı ilçemiz sınırları içerisinde iki tane güreş organizasyonumuz var. Bir tanesi Dereköy'de bu meydanda yapmış olduğumuz güreşler ve ikincisi de Boyalı'da yapmış olduğumuz güreş organizasyonu. Boyalı'daki güreşleri geçen yıl çok güzel bir güreş organize ettik burada. Tribünlerimize hemşehrilerimiz sığmadı. Bundan dolayı o güreş sahasını yıkıp komple yeniden sıfırdan iki bin kapasiteli bir güreş merkezi haline getirme sözümüzden dolayı bu yıl bu güreşleri Boyalı'da yapamayacağız. İnşallah önümüzdeki yıl bu yeni tesisimizde bu organizasyonumuza devam edeceğiz. Amacımız Dulkadiroğlu'nda, Kahramanmaraş'ımızda yeni Şeref Eroğulların yetişmesi, yeni Mehmet Esencelilerin yetişmesi, yeni Mehmet Eroğulların yetiştirmesi, yeni Ahmet Aklar'ın, yeni Metin Kaplanların yetişmesi, bütün şerefimiz Harun Doğanların yetişmesi, bütün gayretimiz bunun üzerine. İnşallah elimizdeki imkanlarımızla da bu gayretlerimizi, bu güreşe verdiğimiz desteğe devam edeceğiz. Amacımız bu bölgede de bu tesisi de biraz daha kalıcı hale, kalıcı türbünler yaparak altlarına küçük antrenman sahaları, işte soyunma odalarını da organize edecek e, bir tesisi de buraya yaptırmak. Geçen dönemde bu nasip olmadı çeşitli eksikliklerden dolayı ama bu dönem inşallah muhakkak burayı da bir kalıcı güreş merkezi haline inşallah hep birlikte getireceğiz diyorum. Ve tüm güreşçi kardeşlerimize başarılar diliyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Ayrıca kıymetli Dereköy muhtarım Ejder abiye de, Ejder Eroğlu'na da heyecanından ve gayretinden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Tabii daha önce de söyledim, Dereköy, geçen sene de söylemiştim. Benim çocukluğumun da bir kısmının geçtiği, babamın e, tarla ektiği, ekmek kazandığı bir yer. O yüzden bu bölge benim için kıymetli. Burada bulunmaktan, geçen sene de burada güreş ağası olmaktan büyük bir şeref duyduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Yaklaşık bir buçuk ay önceydi, Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızla belediyede konuşurken, Sayın Başkanım dedim, bu sene Dereköy güreşlerini nasıl yapacağız, desteğinizi bekliyoruz dedi. Kendisi bana dedi ki Cihat kardeşim inşallah ben Dereköy'le ilgili bütün çabayı göstereceğim. Gereken ne varsa Dulkadiroğlu Belediyesi olarak üzerime düşen her şeyi yapacağım dedi. Kendisine özellikle hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah seneye şartları daha iyi hale getirerek Dereköy güreşlerimizin daha verimli, daha güzel alanlarda yapılması için Gerekli çalışmaya da yapacağına inancımız tam. Az önce şampiyonumuz konuşurken Mustafa Kemal'in, Gazi Mustafa Kemal'in konuşmasından ve bir pehlivana yazısından bahsetti. Şimdi toplum olarak son on beş yirmi yıldır Cumhurbaşkanımızın gayretini hepimiz biliyoruz. Ülkemizin hak ettiği yere ulaşması için canla, başla, gayretle gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Ben bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yalnız toplum ve millet olarak yapmamız gereken bir şey var. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim. Bizim gelecekte layık olduğumuz yerde olma, olmamız için tüm toplum olarak, millet olarak canla, başla ve gayretle çalışmamız lazım. Toplumun her bireyinin fert fert bu mücadelenin içerisinde olması lazım. dört beş gündür bir takım faaliyetler için geziyoruz. Okul açılışları yaptık ve vesileyle gençlerle bir arada oldum. Anaokulu çağından lise son sınıfa kadar, üniversiteyi saymıyorum, belki biraz gençlik, e, yaş ilerlemiş olduğu için pırıl pırıl gençlerimiz var. Yapmamız gereken aileden başlayarak iyi eğitilmiş, vatanını, milletini, bayrağını seven asil gençler yetiştirmek. Bu potansiyelin bu topraklarda olduğunu hepimiz biliyoruz. Çocuklarımızı eğitirken aynı zamanda tabii ki spora da, spora da önem vermek zorundayız. Kahramanmaraş'ın topraklarından çok şampiyon çıktı, çok babayı çıktı. Benim çocukluğumda hatırladığım özellikle Kahramanmaraş'ta Ahmet Ak vardı. Sonra devamı geldi Metin Kaplanlar, Şeref Eroğulları. Çok kıymetli sporcularımız var. Buradaki evlatlarımızı inşallah güreş faaliyetlerimizi artırarak önümüzdeki yıllarda Türkiye'yi dünyada en iyi şekilde temsil etmeleri mukabilinde yetiştireceğiz. Ve ben bir kardeşiniz olarak bu noktada elimden gelen bütün desteği göstermeye de hazır olduğumu belirtmek istiyorum. İnşallah Cumhurbaşkanımızın gayretine toplum olarak gayret ekleyeceğiz. Bu çabada olacağız. Nitelikli, eğitimli sporcu gençler yetiştireceğiz. Ben emeği geçen başta belediye başkanım olmak üzere federasyon başkanıma, şampiyonumuz Şeref Eroğlu'na teşekkür ediyorum. Nice büyük şampiyonalarda bir araya gelmeyi temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Evet, şu anda sayın milletvekillerimize plaketler takdim ediliyor. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Kaymakam böyle bir dönersek.
Cubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Mahçiçek Beyefendi'ye arz ediyorum. Şampiyonumuz, olimpiyat ikincimiz Sayın Şeref Eroğlu'na plaket takdim ediliyor. Federasyon As Başkanımız Sayın Şahin Opul Beyefendi'ye güzel bir hediye takdim ediyorlar. Medeniyetin ismi, tarihin ismi Dulkadiroğlu'ndan Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanımıza Osmanlı donanma arması tepsi içerisinde hediye ediliyor. Teşekkür ediyoruz.